Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bahçe suluyorum. Size de göstermek istedim. Sizinle video çekmek istedim şu anda. Bahçemiz bayağı bir güzelleşmeye başladı. Mısırlar falan ektim, şöyle çıktı, hepsi büyüyor. Şuraları bugün hava çok sıcaktı. Bayağı bir yanmışlar, su istediler. Belli ediyorlar su istediklerini, kupkuru olmuş. Biraz su verelim dedik.
Orada marul mu çıkmıştı?
Evet, marul atmıştım aralarına. Şuradaki marul bak, şu gö göstersene onu.
Hmm. Dur onu yapayım.
Şunlar da nohut. Bak karalahana ektim şuraya arkadaşlar. Geçsene bu tarafa.
Geçeceğim.
Bak şuradaki sular, suyun gittiği yerdekiler karalahana. Bunlar karalahana. Aralarındakiler nohut. Onlar nohutları yolduğumuz zaman, hasat ettiğimiz zaman yani olgunlaşınca karalahanalar bayağı takışa kadar kalıyor ya. Onun için aralarına ektim. Şuradakiler de beyaz lahana. Aralarında ot çıkmış. Şöyle otu yolayım. Bunları otları aldığımız zaman daha iyi olur.
Bak asmalarımızın yaprağı da var.
Asmalarımızı soğuk aldı arkadaşlar. Yapraklar sonradan çıkmaya başladı. Yeni yeni yeşillenmeye başladılar. Çok şiddetli bir soğuk oldu. Hep her şeyimizi, kayısı ağacını, üzümlerimizi, bu kayısımızda bayağı bir kayısı vardı. Hep soğuk aldı, çiçek açmıştı. Soğuk alınca bu sene meyvesiz kaldık. Meyve yok bu sene.
Bunun üstünde elması var ama. Bak.
Onda birkaç tane var evet. Bunlar da salatalık arkadaşlar. Salatalıklarımız bayağı büyümeye başladı. Biraz su tutalım. Güneş bayağı bir yakmış. Suyunu iyice alsın da büyüsünler.
Bahçemizin güzellikleri artık başlıyor arkadaşlar. Yaz geldi. Bunlar da patateslerim. Çiçeğim de kenarında, susam çiçeğim. Şöyle göstereyim size. Daha çiçeklerimin çoğu büyümedi. Bu kenardaki açan çiçeklerim var. Öbür sene göstermiştim size. Biliyorsunuzdur galiba, videolarımı izlediyseniz acaba. İzlediyseniz acaba. Bilmiyorum. Videolarımı izlediyseniz bilirsiniz buradaki çiçekleri. Bilen var mı? Yorumlara bekliyorum. Şurada nasıl bir çiçekler vardı? O zaman bilirim yani. Videolarımı izlediğiniz, izlemediğinizi çiçeklerden bilirim arkadaşlar. Şuradaki çiçeklerim ne renkti? Nasıl bir çiçekti? Yorumlara bekliyorum. Aynı çiçekler şu anda bak küçük küçükler. Bunlar büyüyecekler yine aynı. Videolarımdaki çiçeklerin rengini size soruyorum bakayım. Beni sıkı takip edenler, sevenler ondan belli olacak. Göreceğim arkadaşlar. Yorumlara bekliyorum hepinizi. Şu anda yeni yeni çıkıyor buradaki çiçeklerim. Büyüyecekler bunlar da. Şuradakiler biber, biber fidanı, fidesi. Biberlerim daha küçük küçük. Çok büyümediler. Bunlar şalgam arkadaşlar. Şöyle yeşilliklerim var. Eşkimen, kuzu kulağı diyoruz. Maydanoz. Domateslerim. Domates fidelerim bayağı güzel oldular. Patateslerim hepsinden güzel. Maşallah. Bunlar da domates fidelerim arkadaşlar. Bayağı bir toparlandılar. Çok küçüklerdi. Dallanıp budaklanmaya başladılar. Güzel oldular maşallah. Şu karşıda nanelerim var. Nanelerim güzel coştu. Güzel oldu. Şu seramın kenarlarında fasulye mısır ektim. Şöyle göstereyim. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Bahçe işlerini seven var mı benim gibi? Akşama kadar bahçeyle uğraşarsam, uğraşsam yorulmam arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Evim müstakil. Bahçem büyük. Şöyle evimi de göstereyim size yakından. Şöyle göstereyim. Böyle arkası koca bahçe.
Şuraya da nohut ektim arkadaşlar. Şurada nane var yine. Buraya da nohut ektim. Nohudu benim çocuklar çok seviyor kızlar. O yüzden nohudu bayağı bir ektim şöyle. Kiraz ağaçlarım bunlar. Üç tane kiraz ağacım var burada. Şurada şeftali ağacı var. Ama bu sene meyvesi yok. Hep soğuk aldı. İnşallah seneye artık.